Yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Bugün Roblox oynayacağız. Maalesef dün video gelemedi. 2 gün elektrikler gittiği için video çekemedim. Kusura bakmayın. Oğlum benim gözüme ne oldu? Bir dakika. <laughs> Gözüm biraz çekik. Suratım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ben de isterdim video çekmeyi ama maalesef çekemedim. Ama o ev videosu çekmiştim. Bir de yani videosunu atmıştım YouTube'a. Maalesef olmadı. Neyse biz parkur oyunu oynayalım. Devam edelim bu arada. Güzel bir parkur oyunu oynayacağız. Bu arada katil oyunu gelecek dedim ama katil oyunu bulamadım. Kusura bakmayın maalesef. Ama yarın yani inşallah bir sıkıntı olmazsa Boom Beach videosu gelecek. Yeni oyuna başlarım. Boom Beach. Tanırsınız belki ya. Supercell oyunu. Güzel oyun. Bende adam var, güzel. Aslında benim bir sürü oyunum var ama yani bunlar daha iyi bana göre. Daha iyi kalite. Lan düşeceğim. Oh. Arkadaşlar bu ne? Ha, Robux vererek alıyoruz. Ben de beleş sandım ya. Bir an sevinmiştim. Bu parkurlar güzel arkadaşlar. Benim en sevdiğim zaten Roblox'ta parkur oyunu. Parkur oyunu güzel oyundur. Yani bu video 25 dakika olur. Çünkü biraz erken, hatta bir dakika arkadaşlar. 20-25 dakika olacak. Oğlum ben zıplayamıyorum. Lan Robux hayır. Veremem Robux. Hop, yani 20-25 dakika olur bir video. Lan değdim. Arkadaşlar çok zor bu arada bu yer. Nasıl geçeceğim bilmiyorum. Oh, son anda tutundum. Hop. Tamam. İşte bu. Şurada. Oha. İkisini de bildim. Arkadaşlar şunu biliyorum. Bu Robux olmasaydı keşke. Şöyle uçar geçerdik. Hile olurdu ama ben zaten Robux'um olsa bile bunu almazdım. Hile sayılırdı oyunda zaten. Yani hemen geçiyorsun buradan. Lan oğlum ne olan? Ben neden geçemiyorum? Uzun zamandır parkur oynamadığım için unutmuşum yani. Olabilir. Hop hop ve hop. Tamam. Gengirdin mi lan sen? Oğlum o nasıl sesti? Arkadaşlar bir yanımdaki adamdan mı geldi o ses? Garip. Ha, buradan da geçelim. Ha, burası kolay. Şöyle bir sıkıntı oluyor arkadaşlar. Kolay dediğimiz bölümlerden geçemiyoruz. Zor dediğimiz bölümlerden geçiyoruz. Öyle oluyor mu size? Bana öyle oluyor hep. Mesela bak burası kolay mesela. Ben geçemiyorum bak. Yani kendimizi bırakıyoruz ama sağlam almamız lazım. Bir parkuru küçümsememiz lazım. Şuradan geçtim şuradan. Güzel. Bu adam beni bekliyor ya. Arkadaş olalım gel. Aha burası zor. Oh geçtim. Dur ben geçeyim.
Umut buradan sana sesleniyorum. Oğlum Brawl Stars'ta meşazıma baksana sen lan. Diğerler oyunu yüklemedi mi? Arkadaşlar kulübümüze gelebilirsiniz. Brawl Stars video çektiğimde zaten kulübüme atacağım. Yani kulüp etiketinde atarız. Kulübe gelmeyi unutmayın. Ne o diyelim lan. Oğlum meşazıma cevap ver lan Umut. Kulüpte yazıyorum arkadaşlar, cevap vermiyorlar. Bir gündür oyuna girmiyor ya. Diğerleri yüklesin bari oğlum, oynayak. Ya da başka oyun oynuyorlar mesela. Lan şuradan geçelim. Hop hop hop. Tutun tutun tutun. Tutunacak dal gibiyim. Tutundum mu tutarım. <laughs> Oha. Ha, buraya geçeceğiz. Kolay ya bura. Kırmızıya basmayacakmışız. Ben de kırmızıdan gideceğiz sandım mesela. Hop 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 hop. Evet. Ya parkurlar çok uzun arkadaşlar. Ya zaten ben parkur oyunlarını bir 25-20-25 dakika yapıyorum. Belki çok like gelirse 35 dakika yaparız. Yayın gibi arkadaşlar, bir ara 1 saat yapabilirim oyunlarım. Ya bize Nonolive'da yayın yapacağım ama maalesef Minecraft videosu gelmeyecek. Olmadı. Yapamadık ekiple Minecraft. Ben dedim böyle oynayalım dedim. Ulan şuradan da geçelim. Buradan da geçelim. Kolay ya buralar. Ya biraz kolay seçmişim herhalde oyunu. Olabilir. Bu arada sesim biraz değişik geliyor değil mi? Yok, hasta değilim ya. Bilmiyorum, bu video böyle geldim. Böyle hiç böyle heyecanım yok. Niyeyse bilmiyorum. Şuradan geçelim. Geçelim. Geçelim buradan. Tam geçemedik ya. Tam geçebilsek. Aynen. Oldu. Oğlum tam da yapacağız. Heh, yaptık şükür. Kapı sesi geldi, kusura bakmayın. Şuradan atlayalım. Arkadaş. Aha, ha, burası kolay. Keşke biraz zor parkur seçseydik ya. Bu biraz kolay oldu sanki. Ben oğlum düştük ya. Kolay yok, düşüyor. <laughs> Şimdi yorumlara yazarlar. Oğlum sen düşüyorsun. Olabilir ya.
Buradan da geçiyoruz. Oğlum arkadaşım vardı lan benim. O nerede? Dur lan onu bekleyeyim. Beraber geçelim. Unuttum lan onu. Böyle konuya daldım, onu unuttum. Beraber geçelim onu. Onu bekleyeyim bari. Gel bakalım. Seninle beraber geçelim. Aa, kırmızıya basmayacağız. Tamam. O da beni bekliyor. Buradan da geçelim. Adı neymiş lan onun? İrir 8360. Lan dur arkadaşım bekleyeyim. Oğlum parkurlar bayağı uzun arkadaş. Şurayı merak ediyorum ben. Tam şuram. Orada ne oluyor acaba? Çok merak sardı içime. Şuradan geçelim. Burası kolay ya. Aynen kolaydı ama zordu yine de. Kolay dedim ama küçücük noktalar vardı. Bekliyoruz arkadaşımızı. Ulan arkadaş olduk lan. Gel kanka. Ha böyle çıkarız kolay. Biraz zor sandım. Kırmızıya basmayacağız. Yine kolay. Oğlum kolay dedim ama oha zormuş lan. <laughs> Lan yine mi? Arkadaşım geliyor. Lan. Bu da bana öğretiyor. Buradan geç diyor. Tamam geliyorum tamam. Gel. Gel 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 gel. Lan. Oğlum zıplanıyor mu lan? Oha. <laughs> Biz de boşuna yapıyormuşuz. Şuradan zıpla zıpla. En sevdiğim parkur şey bu arkadaşlar. Aa, arkadaşım buna çok zorlanıyor. Kanka gel lan. Artık gel lan. Çok mu zorlanıyorsun? Oğlum gel lan. Arkadaşlar saçım da çok uzun zaten kız karakteri. Diyeceğim de kız karakteri mi lan bu? Kanki hadi ya. Oğlum sabahtan beri seni bekliyorum ya. İzleyiciler seni bekliyor. Ha düştüm. İzleyiciler seni bekliyor oğlum. Lan yine mi düştüm? Allah'ım ya. Oğlum lan ben de düşüyorum. Lan 2 dakika zıp zıp geleceksin ya. Heh şükür. Hele şükür. Hop hop tamam. Burayı da geçtik. Ha burada kolay. Burası bak, burası daha kolay. Buradan da hızlı geçersin.
Oğlum bunu bana kolay, buna zor ya. Şükür gelebildim. Aa bak burada da ben kötüyüm ya. Arkadaş lan lan oğlum. Muhtemelen bu da telefondan oynuyor. Diyeceğim de bilgisayardan oynayabiliyor. Bir bekle lan. Oğlum ben bundan çıkamıyorum lan. Hop hop tamam geldim. Gel. Son anda geçtim lan. Burayı da geçtik. Buradan tırmanalım arkadaşlar. Tırmansana lan. Lan aşağı atladım yanlışlıkla. Şuradan çıkalım. Oğlum bilerek mi yapıyorsun sen? Oyunu mu? Heh geçtim. Ben de dedim bir an geçemeyeceğim sandım. Aa, kırmızıya basmayacağız. Roblox şeyine benzemiş lan arkadaşlar. Yandırıyor ya. Roblox şeyine benzemiş görüntüsü. Ya oğlum konuşurken düşüyor ya. Düştüm. Roblox şeyine benzemiş görüntüsü. Oğlum ben buradan geçemeyeceğim ha. Ben buraları sevmiyorum ya. Zor dediğimiz parkur, pardon kolay dediğimiz parkur zor çıktı arkadaşım ya. O da beni bekliyor. Lan ben buraya geçemiyorum ya. Burası çok kötü. Roblox simgesi var ya. Gel. Kankuşla, kan kimle geçiyor? Daha oyunda tanıştık. Gel. Buradan geçeceğiz şöyle, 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 böyle. Gel. İyi geç ha. Vallahi kötü geçerken çok kızarlar. <laughs> Şurada kırmızıya basmayayım. Lan oğlum ben arkadaşlar şu oyunda şurada zıplamaya basamıyoruz ya. Bir de telefondan oynuyoruz. Lan yine vallahi söveceğim oyuna ya. Oğlum niye böyle yapıyorsunuz ya? Hop hop tamam geçtik. Umut buradan sana seslenim. Oğlum videolarını at lan artık. Videonu da silmişsin. Arkadaşlar arkadaşlarıma oyunda lan oğlum video atmış adam sildi lan. Lan niye siliyorsun? Neden acaba? Lan değil ya. Değil artık ya. Arkadaşım ne ara geçti lan? Sanki geçemedi gibi geldi bana. Hop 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 geçtik. Burayı da geçtik. Hop hop lan. Benim buradan da dikkatli geçtik ve güzel geçtik bu arada arkadaşımla. Arkadaşlar arkadaşım değil abi. Oyunda tanıştık. Rastgele. Gel lan buraya.
Oğlum şuradan hop geç. Gel buraya. Seni bekliyorum. Arkadaşlar parkur daha çok uzun ya. Bunu bitirmesi çok zor. Ya videolar bir 3-4 gün çok sürer ya. Gerçekten bu parkur çok zor. Yani ilk kolaydı ama şimdi zorlaştı artık. Bir de çok uzun ya. Sıkılabiliyor insan. Lan düştüm ya. Benim sevmediğim kısım bu zaten. Düşmek. Ben düşmeyi sevmem ya. Zaten oyun amacı düşmek zaten. Aha, ben dikkatli geçmemiz lazım. Oğlum her yer yeşil, önümü göremiyorum ya. Zor görüyorum valla. Oh geçtik. Vallahi geçtik. Şu an video 13 dakika oldu arkadaşlar. Nono Live'da da yayın yapamazsak arkadaşlar videoları 1-2 saat yapabilirim mesela. Öyle de olabilir. Ya olmazsa tabii. Nono Live'da yapamazsak böyle olur. Gel. Oğlum arkadaşım nerede kalmış lan? Dur lan yanına geleyim onun. Görmedim, kusura bakma. Gel gel. Görmedim seni. <laughs> Kusura bakma ya. Oğlum ben lafa dalınca arkadaşımın nerede olduğunu unutuyorum ya. Ben de arkamda sanıyorum. Gel. Burada biraz dikkatli olman lazım. Hadi adam adımda. Evet adamsın. Bu kadardı. Hop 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 tamam. Şarjım da 67. Ulan şarjım yok. Şuradan geçelim. Hop buradan da geçelim. Oğlum ya ya Rabbim ya. Hop buradan geçtik. Hop buradan geçtik. Zor ha. Hop buradan da geçtik. Arkadaşım nerede lan benim? Anı. Oğlum küfür ettim lan. Lan sen sonda geçemedim. Lan oğlum yine geçemiyorum. Oğlum çok saçma ya. Ya abi bak. Vallahi bilerek yapıyorsun. Ya parkurun neye sevmedim yanı bu oğlum ya. Butonu tutturmak. Şuradan geçemedik ya. Arkadaşım nerede lan? Şuradan geçelim hele, şuradan görebiliriz onu. Oğlum kankam yok lan. Lan neredesin? Orada mı lan o? Takılı kaldı lan oradan. Kusura bakma kanka. Video devam etmem lazım. Hop buradan geçelim. Sen orada kaldın, ne yapalım?
Oğlum video devam etmem lazım benim. Ben seni bekleyemem lan. Çok da bekleyemem, kusura bakma. Maalesef kankamdan ayrıldık. Hüzünlüyüm. Arkaya fon müziği koysak daha güzel olurdu. Ben kolay yerlerden düşmeyi sevmem ya. Zor olsun çok zoruma gitmez ama kolay yerden düşüyorum ben ya. Az önce de kolay yerden düştük. Ha kankam oyuna geri döndü. Oğlum ben 12 saat nasıl bekleyeceğim diye beklerim ya. Oyuna devam etmiş o. Hadi lan seni bekliyorum ben. Dur geleyim ya yanına. Bak bu kadar da iyilik severim ya. <laughs> Övünmem lazım. Lan gel buraya çabuk lan. Oha adam üstüne çıktı. La oğlum bu hile mi diyeceğim ya, hile kullanmıyor lan, ben de yapıyorum aynısını. Nasıl oluyor hiçbir fikrim yok ama. Hit. Lan oğlum ne güzel gülüyorum. Kanka kusura bakma, ben seni orada bekledim. Oğlum ben video çalınca kafayı yiyorum. Konuşmaya dalıyorum, seni unutuyorum, gel. Küstü mü la bana? La küsme lan. Erkek adam küser mi diyeceğim, erkek misin acaba? Herhalde erkek kardeşim. Ben de erkeğim. Oh geçtin şükür. 2 saat seni bekledik lan oğlum, oyundan çıkmışsın ya. Lan. Bak kolay yerde. Ya oğlum ben buradan geçmem lazım benim. Lan. Şükür geçiyor. Arkadaşlar kankam beni beklemiyor. Ben bekliyor tamam. Hop. Lan. Lan. Aha son anda. Düşüyordum arkadaşlar ya. Hop. Hop. Lan oğlum. Arkadaşlar bakın ben kolay yerden tamam ama sonda düşmek çok kötü ya. Son anda düşüyor. Bence bu oyunu oynayanlar çıldırabiliyor bence. Küfür edenler var mı acaba? Ne buradan nasıl zıplıyoruz? Gel buraya kanka. Kanka yine mi oyundan çıktın? Sen nasıl bir değişik adamsın ya. Heh geldim şükür. Gel seni bekliyorum burada. Geldin mi? Tamam. Oh geçtik burayı da. Video 17 dakika. Ne oldu lan? He kırmızıya çarpmayacağız. Yine biz <laughs> oğlum ben bu parkurları sevmiyorum. Seviyorum da bu bölümünü sevmiyorum ya. Kırmızı nerede olsa kırmızı rengi sevmemeye başlarım artık ya. Bu oyunda. Oğlum her yerimden ter akıyor artık. Oğlum ben video girerken niye terliyorum ya? Heyecandan heyecandan. Neyse gelsin. Lan kanka artık gel lan. Vallahi öldüm senin için lan. Lan oğlum. Ben oynuyorum geri düşüyorum ya. Allah. Hop geri geldim.
Oğlum sen ne içiyorsun lan? Vallahi korkuyorum artık. Bu ne içiyor diyorum ya. Yemin ederim lan. Vallahi kendi kendine. Oğlum içme lan artık. Ne güzel. Ne... Oğlum o ne çıkarıyor? O ses ne lan? Tövbe yarabbi ya. Lan içme artık lan oğlum. Oğlum. Ne? Çocuk kafayı yedi arkadaşlar. Kafayı yedi çocuk. Acilen bunu durdurmamız lazım. Hop. Yastık hop. Hop ben senden hızlıyım ya. Hoppa. Hop. Lan düştüm lan. Oğlum, oğlum bak ben bu parkurları hiç sevmiyorum ya. Lan yeter. Hep düşüyorum ya. Hep düş. Oğlum o düşmedi mi lan? Helal olsun kanka ya. Çok iyi oynuyorum bu oyunu. Hop. Hop bekliyor beni orada ya. Neredesin lan? Hop geldim. Ya abi ben buradan artık uzun süre parkur oynamaya elim alışmıyor artık ya. Lan ben en başa mı geldim? Korktum lan, en başa geldim sandım. Oh geldim. Geldim geldim, merak etme. Kırmızıya basmayacağız. Evet biliyorum. Hop gel bakalım. Oğlum parkur gerçekten çok uzun. Abartıyorum ama 2 dakikadır söylüyorum. Gel lan. 25-26 dakika oynayalım. 6 dakikada oynayalım. Hatta 5 dakikada oynayalım. Videoyu bitirelim. Çok uzun oldu ya video. Gerçekten çok uzun oldu. Hop. Şuradan atlayalım. Oğlum kanka yine mi aşağı, yine mi orada kaldın sen ya? Vallahi artık yeter, parkur yapamıyorsun sen ya. Diyeceğim de benden iyi yapabiliyor bazı yerler. Ona da hakkını yemeyelim. Oğlum telefon dört döndü. Heh, gel. Gel kanka. Ya oğlum ya. Neredeyim lan ben? Heh. Hop hop hop. Burası kolay ya. Oğlum bu yine mi dondu? Kafayı yiyeceğim lan, gel lan artık. Yeter ya. Diyeceğim de benim gözüm yok. Gözüm. Gözüm kaçta nerede mi ya? Ya bu kanka gelmiyor artık ya. Yeter ya. Ben seni beklemem oğlum ya. Sattım ama satıyorum gibi ama yok satmadım arkadaşlar ya. Ya ben kendi kendime ne konuşuyorum? Oğlum 2 saat gelmiyor. İnternetim yok. Neyi yok ben belli değil ya.
Kanka hadi gel artık ya. Oğlum ben sabahtan ben kankam bekliyorum hep, yeter lan. Oğlum ben seni hep bekleyeceğim mi lan? Yeter ya. Kanka hadi gel artık ya. 2 saat ben seni bekliyorum. Bir dakika arkadaşlar. Ne diyelim ya? Lan gel artık oğlum, sabahtan beri ben seni bekliyorum ya. Vallahi yeter oğlum, basıp gideceğim. Şimdi de satarlar yorumda, sattı derler. Satmam ben. Gel lan artık. Oğlum sen ne içiyorsun ben anlamıyorum ya. Bana da versene lan. Arkadaşlar nerede bu, ben de bilmiyorum ki. Şimdi yanlış düğmeye basarım diye korkuyorum. Oğlum. Güzel ana ortadan geçeceğiz değil mi lan, unuttum ben. Arkadaşlar benden zekalı bu adam. Lan oğlum yeter ya. Ben niye hep sonda hata yapıyorum? İşte benim salaklığım bu. Gel bakalım. Hop. Her kırmızı. Her lan. Her kırmızıya basmayayım. Lan oğlum. Kırmızıya basmayacağız değil mi? Hop. Ya ama ya. Vallahi sinirime gidiyor artık. Hop. Buradan Allah'ım korkuyorum. Lan oğlum ya. Oğlum bunu kim koydu? Vallahi araştıracağım diyeceğim, araştırın, nasıl araştırayım ya? Onu kim koydu artık yeter ya. Lan sen nasıl geçiyorsun? En sevmediğim parkurlardan bir tanesi ya. Lan yine düştüm ya. Abi ben bunu geçemem herhalde. Video kaç dakika sürerse ben bunu geçemem. Ya ben sevmiyorum oğlum bu parkur. Aha zor tuttu. Ya. Yok oğlum, video 40 dakika bile olsun ben buraya geçeceğim. İnat ettim. Bir dakika lan. İnat ettim. Ya ulan kaç kere hapşurdum. Oh lan sonunda geçtim. Oğlum 3 kere hapşurdum mu? Elhamdülillah. Siz de görün arkadaşlar. Buradan geçiyor. Şuradan. Ha buradan geçemiyorum. Şuradan geçiyor. Ondan sonra şuradan. Ha buradan geçemiyor. Şuradan geçiyor. Lan yine burada. Oğlum ben niye düzgün biliyorum? Aha. Bildim. Aha, şuradan da geçiyoruz. Yes. Buradan da geçiyoruz.
Ve bitiyor arkadaşlar. Video da çok uzun oldu arkadaşlar ya. 25 dakika video oldu. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye.